Bir sıcak gelişme de e, Irak'la ilgili, bilmiyorum takip edebildiniz mi? E, Tahkim Mahkemesi e, Türkiye'ye bir nokta dört milyar dolar para cezası verdi.
Evet.
Neyden dolayı verdi? E, bizim Kuzey Irak yönetiminden, yani e, Barzanilerden, Kürt yönetiminden e, kaçak olarak e, petrol almamızı gerekçe göstererek Irak hükümeti bizi e, tahkime şikayet etmiş etmişti. E, dolayısıyla o konuda karar çıktı. E, Türkiye'ye bir nokta dört milyar dolar bir para cezası kesildi. Bu konudaki değerlendirmeniz nedir? Yani bizim e, petrol almamız doğru muydu Kuzey Irak'tan ya da Kürt yönetiminden? Ucuz petrol.
Evet. Şimdi öncelikle e, konu hep gündeme geldi ama ben o konuda konuşamadım. E, deprem bölgesindeki kardeşlerimize, kaybettikleri yakınlarına, hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ayrıca orada olanlara sabırlar diliyorum.
Amin.
Tabii ki biz onları yaşamadığımız için onlar kadar neler çektiklerini bilemeyiz. Ama yüreğimizde hissediyoruz. Onlarla beraberiz. Yani kalbimiz onlarla beraber, acılarını paylaşıyoruz. Ee, onlara bir an evvel bu acıları e, dindirmelerini, bu e, yaraların sarılmasını, e, bir an evvel normale konuşmaları için Allah'tan dua ediyorum. Hepsine hayırlı Ramazanlar da diliyorum. E, öncelikle bunu söylemek isterim. Yani e, ne zaman e, uyansak işte oradaki insanların ne yaptığını, nerede oturduğunu, hangi çadırda nasıl yaşadıklarını ben de hayal etmeye çalışıyorum.
Elbette.
Acılarını paylaşıyoruz. Bunu söylemek istiyorum ama tabii ki onlar kadar bilemeyiz. Onlar yaşıyorlar orada. Şimdi e, Irak'a gelince iyi ki bu konuyu açtınız çünkü Irak'taki işler bayağı birikti. E, şöyle birikti. Tabii o dediğiniz soruya da geleceğim. E, son aylarda Irak'ta bazı önemli gelişmeler oldu. E, bunlardan bir tanesi özellikle bu Bağdat'taki merkezin işte Türkçeyi yasaklama girişimleri oldu.
Evet.
E, efendim e, bir de
Hem de e, bölgesinde değil mi?
e, yani Türkmen bölgesi tabii onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi burada e, tabii Türkiye'nin baskısıyla bu geri adım attılar. Şimdi burada e, Irak'taki sistem, düzeni iyi anlamamız lazım. Şimdi Bağdat'ta bir merkezi yönetim var. E, Irak'ın anayasasını yazanlar Amerikalılar iki bin beş yılında. Ve de bunu askerler yazdılar. Bu anayasanın aynısını ben e, Bosna Hersek'te Boşnaklar için yazmıştım. Yani askerler bunu nasıl yazdığını biliyorum.
Evet.
Çünkü ülke inşası diye bir grup oluşturuluyor. Bunlar da genelde C I A ajanları oluyor. E, bunların birisi anayasa yazıyor, birisi kurulacak partileri yazıyor, birisi ekonomiyi yazıyor, birisi e, hangi tür efendim e, bir e, şey kurulacak, düzen kurulacak, işte altyapı nasıl olacak, elektrik nereden gelecek. Bütün bunların e, oluşturulduğu bir ülke inşa sistemi yeniden ülke kuruyor. İşte Irak'ı da kurarken şunu yaptılar. Evet, Bağdat'ta bir merkez yönetim var ama Irak'ın kuzeyinde de ayrı bir bölge var. Yani buranın kendi parlamentosu var, kendi başbakanı var. Barzani bölgesinden bahsediyorum.
Bir de merkezi yönetimde Cumhurbaşkanlığı gibi, işte Dışişleri Bakanlığı gibi önemli görevleri sanki Kürtlerin kotasıymış gibi Kürtlere verdiler. Böylece işte Talabani Cumhurbaşkanı yaptılar, Barzani'yi Başbakan yaptılar. Yani ülke nüfusunun yüzde on beşine bile sahip olmayan Kürt gruplar ülke egemenliğinin şu anda yüzde ellisini tutuyorlar. Şimdi burada iki tane kritik nokta var. Bir tanesi kuzeyde bulunan Kerkük'teki, Musul'daki petrol olayları. Şimdi buralar aslında Kürtlere ait değil.
Evet.
Buralar tarihi Türkmen bölgeleri. Hatta Barzani'nin efendim oturduğu Erbil bile tarihi Türk, Türk şehri. Efendim burada iki bin üç yılından sonra, yani bu Amerikan operasyonunun başlamasından sonra, ikinci operasyonun başlamasından sonra kuzeydeki Türkmenlerin hepsi güneye doğru sürüldü. Yani Barzani ile beraber Amerikalılar Tuzlu Hartum'a, efendim oradaki birçok şehre e, operasyon yaparak oradaki Türkmenleri kaçırdılar. Yani Türk nüfusu orada, Türkmen nüfusu orada ne, ne oldu? E, eritildi aşağı doğru. Ve e, Türkmenler buradan doğru milletvekili çıkaramadılar. Çıkanlar da Barzani'nin efendim şeyinden, lisesinden çıktılar. Tabii bunlar da Barzani'ye hizmet etmek durumunda kaldılar. Şimdi gelen aşamada bu arada ne oldu? E, yapılan anayasayla bir e, bu petrolle ilgili bir efendim şey yapıldı, anlaşma yapıldı. Bu anlaşma şuydu. Irak'ın petrolünü Irak'ın geliri olacaktı. Bu gelir nereye gidecekti? Merkeze gidecekti. Ve merkezden de bu gelirin yüzde on yedisi Barzani yönetimine verilecekti. Şimdi Barzani bunu hiçbir zaman yapmadı. Yapmadığı gibi bu Irak'ın petrolünü sanki Kürt petrolüymüş gibi aldı, Türkiye üzerinden sattı. Yani Türkiye'de buna göz yumdu.
Hmm.
İşte şu anki gelen ceza da bu. Irak yönetimi diyor ki bu petrol Irak'ın petrolü, Barzani'nin petrolü değil, benim petrolüm. Benim petrolümü bu Kürt bölgesi nasıl satar? Ve Türkiye bunu nasıl izin verir? Yıllardır da bunu yapıyorlar. Şimdi bakın bu Barzani, bu Barzani, yani Türkiye'nin sayesinde yaşayan, Türkiye olmasa acıdan geberecek olan bu Barzani, şu anda Kerkük'teki demografiyi değiştirmek için, oradaki Türkleri göndermek için büyük bir numara çekiyor. Ancak şu anda Bağdat merkezdeki yönetimde eli kolu bağlı. Çünkü zar zor bir ne olmuş, koalisyon oluşturulmuş ve bu koalisyonun merkezinde de Kürtler var. Yani direkt olarak Kürtlerin üzerine gidemiyor. E, onlara baskı yapamıyor. E, yani biz mesela bize diyorlar ki efendim e, Irak'ın kuzeyinden çıkın askerlerimiz için. İyi de sen de P K K'yı çıkar. Biz diyor P K K'yı çıkaramayız diyor. Orası Kürt bölgesi diyor. Çünkü Irak merkezi orası e, kuzeye gidemiyor. Ve burada Türkmenler de sahipsiz kalmış. Yani böyle fecaat bir durum içindeyiz. Dolayısıyla bu alınan karar yani hukuki olarak doğru. Yani siz egemen bir devletin petrolünü kaçak olarak nasıl satarsınız? Çünkü Barzani'nin bunu satmaya hakkı yok.
Üstelik de şu anda bu Barzani de Irak hükümetiyle yaptığı görüşmelerde bu payın daha da artırılmasını istiyor. Yani dolayısıyla hem burada e, biz ne yapıyoruz? E, Kerkük ve Musul'u kaybetmek konusunda e, sanki Barzani bizim adamımız gibi Barzani işbirliği yapıyoruz. Barzani'nin petrolünü satıyoruz. Efendim Barzani'nin yaşamasını sağlıyoruz. E tabi uluslararası camiada Bağdat yönetimi diyor ki zaten şu anda Irak çok kötü durumda. Ekonomik olarak çökmüş durumda. Ülkede elektrik yok ama en büyük sorun ne biliyor musunuz? Su yok. Yani Türkiye'den gelen su biliyorsunuz Suriye'den geçtiği için azalıyor azalıyor, onlara hiçbir şeye gitmiyor. Dolayısıyla şu anda başına gelen bütün felaketlerden Irak yönetimi Türkiye'yi sorumlu tutuyor. Suyun yok, elektriğin yok, e, Türkiye'den gelmiyor. Efendim petrol gelirin yok, e, kuzeyden Türkiye üzerinden Barzani satıyor. Yani Türkiye eğer gerçekten P K K ile mücadele etmek istiyorsa önce Barzani'nin bu muslukları kapatmalı.
Evet.
Türkiye olmasa Barzani acıdan geberir. O zaman da ne olur? Irak yönetiminin merkez yönetimine muhtaç olur. Irak merkez yönetimi ne yapar? Ona yola getirir. Ve sen merkez yönetimiyle beraber ne yaparsın? Bağdat'taki yönetimle beraber P K K konusunda oturursun, anlaşırsın. Yani şu anda Barzani'nin bize ne faydası var? Sanki Barzani gerçekten P K K'ya karşı bize destek mi veriyor, mücadele mi ediyor? Hani Barzani'nin P K K'ya bir mücadelesi var.
Mümkün değil.
Nedir bu mücadele? Barzani kendi bölgesinin lideri olmak istiyor. P K K'nın o bölgeye girmesini istemiyor ama P K K'ya karşı değil. Yani sonuçta diyor ki onlar da diyor benim kardeşimdir diyor. Yani hiç Barzani gidip de bunlara bir şey yapacağı, vuracağı falan yok. Yani şunu da biliyoruz ki yani P K K'lıların lider kadrosunun çoğu Barzani'nin sınırları içinde saklanıyor. Hepsi villalarda oturuyor. Senin benim gibi akşam açıp televizyon seyrediyorlar. Kandil'de falan değiller yani. Ve bu yüzden de bakın Irak'a yapılan operasyonların çoğu evet başarılı operasyonlar var ama sonuç alamıyoruz.
Aynen.
Neden? Çünkü tavşan kaç, tazıya tut.
Bir şey koy şunu.
Dolayısıyla yani bu alınan kararlar e, bu, bu dediğim resmin içinde gelişen olaylar. E, Türkiye'nin tabii burada e, hem Türkmenlerin yanında olmak hem de Barzani'nin gerçek kimliğini bilerek Bağdat yönetimi ilişkilerini buna göre geliştirmek zorunda olduğunu düşünüyorum. E, herhalde bu kadar yeterli oldu.
Ee, evet hocam. E, gerçi şu, bu parayı kime ödetecekler diye bir soru gelmiş ama belli yani. Yine biz ödeyeceğiz.
Evet.
<laughs>
Herhalde yani bizden almayacaklar. Daha doğrusu bizim paralarımızdan gidecek bunlar. Vergilerimizden gidecek yani. Nereden gidecek başka?
Evet. E, Zeyni abi.
Peki bu parayı yiyenler ne yaptı? Onu da sormak lazım. Yani burada petrol kaçakçılığı yapıldı.
Evet. E,
Bu petrol kaçakçılığının paraları hangi iş adamlarının cebine gitti? Nerelere gitti? Yani bunları ben anlatırım da burada anlatılacak şeyler değil bunlar.